İsmimi değiştirdiğimi öğrendiğinde bana en önemli soruyu sormadın. Neden? Ben sana bunu anlatmak istiyorum. İçimde daha fazla tutamam. Zafer bana...
Kes lütfen, anlatma yeter.
Anne.
Selin! Dur, ne oldu biri?
Bırak! Bırak beni.
Tamam, sakin ol, dur. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Selin yeter artık, aç kapıyı.
Poyraz değil mi o?
Poyraz'ı var.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözledik. Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki, deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Gülen de ağlayan da, heyecana kapılan da, sevginin her tonu bu yeni sezonda. Gülen de ağlayan da, heyecana kapılan da, en güzel duygular hep yeni sezonda.
Sev Türkiye. Herkesi, her şeyi aynı sevgiyle. Her duyguyu birlikte yaşamak dileğiyle. Çünkü
deli gibi sevmek ruhumuzda.